Ormanın içinde. Birazdan çıkacaklar. Sürekli gelsin. Şu anda domuzu bekliyoruz. Diğer arkadaşlar da orada. Biz de burada bekliyoruz. Bakalım çıkacak mı? Biraz daha bekleyeceğiz. Arkada da sis var. Çok. İnşallah oradan gelir. Bekleyeceğiz. Çek çek çek. Çekiyor musun?
Vurdum.
Gittin nereye? Biraz dur.
Sık sık. Sık sana bunu işte. Sen çekiyor.
Arkadaşlar domuzlar geliyor, bak görüyorsunuz.
Murat hazırlaması
Şu anda ormana girdiler.
Tam abi içeriden çeksin diye.
Hasan abi bak oradalar.
Giriyorsun ha?
Biri hepsi gelsin tutayım buraya, biri koyan oraya.
Aha bak orada.
Hemen çektin mi? Çektiğini biraz kes, yaklaştı sonra geri çekersin. Resmi çek. Gelsin.
Abi domuzlar burada.
Gelsin. Dinliyor. Çekiyor musun?
He, bak haydi şuna.
Biri kaldı.
Biri kaldı he.
Biri kaldı. Konuştunuz, hareket ettiniz.
Biri kaldı.
O yüzden de. O yüzden de.
Çekmeyi al
Çıkacaklar. Bak ileriden yamaca çıkacaklar.
Bak şu anda buradalar.
Çıksalar. Çıksalar. Keşke çıksalar.
O vurduğu çektin mi?
He valla buradalar.
Vurduğumuzu çektin mi?
Geri gelecek.
Çektim. Aha buradalar domuz. Şu anda ormanın içinde.
Yakınlaştı bazen.
Hocam niye vurdun? Gelseydi çıksın daha iyiydi.
Geri döndü de.
Evet.
Yok.
Geri döndü. Hareket etti. Konuştunuz. Hareket ettiniz. Konuştunuz. Durmadınız. Kıpırdamayacaktınız. Hiç kıpırdamayacaktınız. Domuz hareketi gördü. Durdu. Dururken yine atmadım. Ben bekledim ki gelsin, gelmedi.
Aslında bizim durduğumuz yer de biraz yanlış.
Yanlış değil. Hareket ettiniz.
Yok abi, şurada duracaktık.
Abi konuşmayın. Abi hareket etmeyin. <clears throat> Ah, vuracağımız bir tane oldu işte.
Kapat kamerayı. Bu avcı arkadaşlar, avcı dostlar. Bugünkü avımızdan Murat abi bir de Mahmut abi geldi. Misafirimdi, benim misafirlerimdi. Azılı çalların içindeydi. Biraz bayağı zorladık. Yani görüntü net alabilmek için. Artık bilmiyorum görüntü net çıkmış mı çıkmamış mı ona bakacağız. Sık bir yerdeydi. Murat abi attı mavzerle.
İnşallah sizin açıdan çekmişsinizdir. Siz de başka bir açıdaydınız.
Biz de başka bir açıdandık.
Sizin kamera çekmiş olabilir.
Aynen öyle.
Artık atmak zorunda kaldım. Yani gidiyordu artık.
Gidiyordu evet.
Evet, yani açığa çıkma gibi bir şansı yoktu.
Ama o sıklıkta da yani iyi vurdun. Yani helal olsun. Bunu seni tebrik ederim gerçekten.
Teşekkür ederim.
Her iki kanala da abone olabilirsiniz inşallah. Bu da Murat abinin kanalı var.
Evet.
Kanalın ismi söyleyebilirsin.
Boars and Hunters.
Evet. Aynı inşallah ben de YouTube'a atacağım. İzlersiniz, seyredersiniz, beğenirsiniz. Herkese teşekkür.
Nasip olursa daha güzel avlar yaparız.
Daha güzel, daha inşallah daha azılı.
Evet.
Bir de havada bayağı bir soğuktu, ayağımız üşüdü.
Evet. Aynen.
Yani daha duramıyorduk. İnşallah daha güzel bir günde daha güzel bir avlar yapacak.
Görüntüler çekip, evet.
Çekeceğiz güzel görüntüler.
Tüm avcı dostlara rastgele.
Herkese rastgele saygılar.
1, 2, 1, 2, 1, 2.
Böyle yavaş yavaş. Olmuyor. Hasan abi. 1, 2, 3. Yürümeye kalkış. Böyle çek.
İşte vurduğumuz domuzları zayi etmiyoruz. Yani köpeklerimize yediriyoruz. Zayi olmasın diye getirip köpeklerimize veriyoruz. Diğer köpekler de gelecek. Çoban köpekleri hep beraber yiyorlar. Çok iri bir domuzdu. Artık doymuşlar ya, şimdi yemiyorlar. Gümüş gel. Max. Max iyi, Max. Max. Gümüş. Gümüş iyi. Hadi Gümüş. Gümüş iyi. Aferin Gümüş.